Ali'm, istersen eve gitmeden önce bir kırtasiyeye uğrayalım. Senin böyle geçen bahsettiğin bir kitap vardı ya, onu alalım sana.
Çok güzel olur Selma anne. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Ya bu taraf çok kalabalık. Düğün var herhalde Ali.
Of of. Aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verip aldım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verip aldım.
Ne oldu Selma anne? İyi misin?
Ne, iyiyim iyiyim Ali'cim ya. Buranın yolu kapalı ya, ben de işte nereden gitsek diye onu düşünüyordum.
Başka bir yol daha var Selma anne. Ben biliyorum. Sağdan gideceğiz.
İyi tamam o zaman kaptan sendeyiz. Tarif et bakalım.
Aman aman.